Herkese merhaba. İnsanlara bugün bir şey hatırlatmak istiyorum. Bundan sonra en çok acı çekecek insanlar iki seven arasına girenler olacak. Yalanlarla kandırıp evlenenler olacak. Sahtekarlık yapıp insanları kandıranlar olacak. Yalandan vazgeçmeyip büyüyü efendi sayanlar olacak. En çok acı çekecekler. İspatı ise Yüce Allah'ım iman sahiplerine, yani gerçek insanlara, gerçek inananlara kendi gücünden lütfeder. En karanlık günlerde Yaradan yardım eder. İnsanoğlu veya diğer varlıklar istedikleri teknolojiye sahip olsunlar, Yaradan gücü karşısında zerre kadar bile güçlü değillerdir. Allah insanlara bir irade vermiştir. Her insan kendi yaptığından sorumludur. İnsanoğlu istediği kadar güç peşinde koşsun. Yine ölüm kaçınılmazdır. Yaradan'ın varlığını inkar edenler bir gün Yaradan'ın gazabı ile karşılaşacaklar ve tövbe etseler de vakit dolmuş olacaktır. Elbette hayatta bizi zorlayacak çok şey çıkacaktır. Her zorlukta kötülere boyun eğmek, karşılaşılacak Yaradan azabından inanılmalı daha büyüktür. Yaradan hiçbir insanı zora itmez. İnsanlar kendi günahlarının sonucu ve birbirlerine olan zulmü bu kötülükleri doğurur. Yaradan tüm insanlığın iyiliği için kutsal kitapları yollamış, yine de insanlar yolundan sapmıştır. Allah'tan korkmayan ve Allah'a inanmayan kalbi neyleyim?